Bugün hava kötü. Şehirde türettik bu saçma, bu nankör lafı. Yağmura kötü hava diyeni kuraklıkla terbiye eder Allah. Kötü olan yağmurun varlığı değil, yokluğudur ey benim şehirde kendini şaşırmış aklım. Şairin bir yakıtı varsa o da yağmurdur. Ruhsallaşır gökyüzü, kelimeler ıslanır. Her aşk bir yağmurlu günle hatırlanır. İşler yolunda demektir köyde bulut. Çünkü köyün mal sahibi topraktır. Ve toprak, yaradanın hamuru, hep biraz ıslak olmalıdır. Su ve toprak bitmeyecek en büyük aşktır.